Herkese selam, ben Aylin hocanız. Malum pandemi dönemi, okulların açılmasına çok az bir zaman kaldı. Acaba okula nasıl gideceğiz, nasıl geleceğiz, bu hastalıktan kendimizi nasıl koruyacağız, okullardaki hijyen nasıl sağlanacak? Bunları hepimiz merakla bekliyorduk ve bugün itibariyle Ziya Selçuk Milli Eğitim Bakanı bu konuya açıklık getirdi. Türk Standartları Enstitüsü ile birlikte ortak bir protokol imzalandı. Evet arkadaşlar, otuz bir Ağustos'ta okullar açıldığında tıpkı L G S ve Y K S'de olduğu gibi öğretmen ve öğrencilerin tek tek ateşleri ölçülerek okula alınacağı tahmin ediliyordu. Türk Standartları Enstitüsü'nün Milli Eğitim Bakanlığı ile yaptığı protokolde durumun böyle olmayacağı açıklandı. Sizler okul girişlerinde tek tek ateş ölçtürmeyeceksiniz. Ne yapacaksınız? Okula gelmeden önce velileriniz ateşinizi ölçecek, bir sıkıntı varsa okul müdürlüklerine bildirecek ve o gün okula gitmeyeceksiniz. Eğer bir sıkıntı yoksa okula devam edeceksiniz. Ama öğretmen ve görevliler okul girişlerinde her gün tek tek ateş ölçtürerek içeriye alınacaklar. Peki okuldaki hijyen koşulları nasıl sağlanacak dersen yine aynı protokolle bir kılavuz yayınlandı. Bu kılavuz tüm okullara gönderilecek. Bu hijyen koşulları okullarda standart bir şekilde sağlanacak. Peki sence bu pandemi döneminde bu hijyen koşulları yeterli mi? Ya da sence okulda bu hijyen koşulları için neler yapılabilir? Yorumlar bölümüne yaz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutma. Hoş kal, hoşça kal.